Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Dostlarım, bildiğiniz gibi bir süre önce Etsy'ye başlamıştım ve Etsy'de dijital ürün satışı üzerine size bazı videolar çektim. Tabii ki dostlarım, bu videolardan sonra biz ürün eklemeye devam ettik. Birinci mağazamızı açtık ve ürünlerimizi ekledik. Tabii ki bir takım hatalar yaptık dostlarım. Bunu da tabii ki sizinle paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle ekranı göstermek istiyorum. Bu ekranda görüldüğü üzere dostlarım, şu anda bu yıl içerisinde 543 izlenme, 383 ziyaretçi ve 5 order, yani 5 tane sipariş var. Toplam kazancım 312 lira gözüküyor. Tabii ki bu Etsy kesintileri düştükten sonra tabii ki bu kazanç güzel gözükebilir ama tabii ki biz bu mağaza için dostlarım bir de reklam oluşturduk. Yani reklam giderlerimiz var ve ürün listeleme giderlerimiz var. Bundan dolayı biraz aslında buradaki görünen tutarın dışında ben Etsy'ye şu anda bir 500 lira kadar bir borcum var. Öncekinde bir 100 lira borcum vardı, onu ödedim. Şimdi bir 500 lira borcum var. Onu da ürün geldikçe düşecek inşallah. Onu da sipariş geldikçe ödemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak mağazamız için. Şimdi bu mağazamızda dijital ürün var ama ne sattığımı şu an size söylemeyeceğim tabii ki. Reklam bölümüne geldiğimiz zaman Marketing Etsy'e giriyorum arkadaşlar. Bakın burada da 6210 görüntüleme, 116 klik, 4 order diyor. Yani 4 order reklamdan gelmiş. Demek ki bir kullanıcı dostlarım Etsy aramalardan veya mobil uygulamadan geldi diyebiliriz. Kazancımız 13.01 dolar. Giderimiz de 28.33 dolar diyor. Finansal monthly statement'a geldiğimiz zaman dostlarım burada ise 556 lira borçlu olduğumuz gözüküyor. Ama satışımız 312 lira. Fee olarak da 387.12 kesmiş. Marketing'de 481 lira olduğu için bunların toplamından satışımıza düşüyor ve bize bu tutarı çıkartıyor. Yani bir Etsy mağazası için, yeni başlayan bir mağaza için bunlar tabii ki iyi değil açıkçası. Ama şu var dostlarım, insanlar bir şeye başladığı zaman, ilk satışlarını aldığı zaman gerçekten o ilk satış çok önemli. Yani gerçekten bir heyecan oluyor içinizde ve o heyecanı dışa vurma isteği oluyor. Bir bağırasınız geliyor yani, evet dostum lanet olsun yaptım diye yaptım demek istiyorsunuz yani. Hatta benim 90 lira bir borcum vardı, onu ödedim. Akşamına bana Etsy bildirim gönderdi işte 90 lira gibi. Dedim Allah Allah, ürün mü satıldı falan. Böyle bir heyecanlandım, girdim baktım. Borcunun bildirimini göndermiş yani ödediğime dair. Daha sonra tabii ki aynı günün gecesinde bir tane sipariş geldi ve yani o sipariş geldiği zaman abi insan böyle Rocky Balboa gibi aa işte başardım diyesi geliyor gerçekten. Ve öyle de dedim yani. Ya güzel bir şey tabii ki satış yapmak. Hani Zararda olsan bile bir şeyler yaptığın için gerçekten yani motive oluyorsun. Ve bundan sonraki süreçte hani o ilk siparişten sonraki 2 gün sipariş gelmedi. Sonraki günler 2 tane sipariş geldi aynı gün. Ve o direkt sana bir enerji veriyor abi. O sipariş seni ileri itiyor. Hadi diyor, devam et. Yeni ürün ekle. Devam. Ve bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Şu an eksi de olduğumuza bakmayın. İkinci bir mağazamız var. O mağazadan da beklentim çok büyük. Ve Etsy'yi inceledikçe, yani Etsy'nin içine girdikçe, araştırma yaptıkça abi o kadar güzel şeyler var ki aklım duruyor yani. Diyorum ki ya biz çok geç kalmışız ama hiçbir şey için de geç değil tabii ki. Yani şu an bu insanlar kazanıyorsa ben de düzenli devam ettiğim süre sonunda belki 6 ay, belki bir yıl, belki ikinci yılda o kazançlara ulaşabilirim. Yani bunu açıkçası ben gördüm. Çok güzel bir platform ve burada çok yüksek kazançlar elde ediliyor. Yani bir örnek vermem gerekirse basit bir örnek vereyim. Örnek vereyim. Özel günleri ele alalım. Bu geçtiğimiz dönemde ne vardı? Anneler Günü vardı dostlar. Anneler Günü'nde yani ben tabii ki çok özel günleri takip etmiyorum ama girdim abi, şansımı orada Anneler Günü ile ilgili görselleri gördüm ve bir tıkladım, mağazaları işte analiz ettim. Ya bir mağaza sadece 7 gün içerisinde, bakın sadece 7 gün içerisinde 2800 tane satış yapmış. Ve bu satışların ortalama kazancı bu kişiye 60-70 lira, hani hesapladığın zaman reklam giderini düştüm, onu düştüm, bunu düştüm. O kadar bir kazanç sağlamış ve yaklaşık 40 ya da 50 üründe. Yani baktığınız zaman sadece yılın bir haftasında elde ettiği kazanç o mağazadan 150 bin lira civarı. Bunun hadi %20, %30'unu reklama düş, yine çok iyi bir miktar oluyor. Ya biz Türkler için tabii ki bu tutarlar çok güzel ama farklı mağazaları gezerek, farklı kelimeler aratarak ve çeşitli tool'lar kullanarak mağazaları analiz ediyoruz dostlarım. Buradaki önemli olan kıstas şu: mağazanın satış rakamlarına tıkladığınız zaman açık olması gerekiyor. Yani satış rakamına tıkladığınız zaman en son sattığı ürünleri görebiliyor olmanız gerekiyor ki doğru bir analiz olsun. Yoksa eklentiler dostlarım doğru ürün analizi yapmayabiliyor. Yani satış hacmini doğru gösteriyorlar ama o ürün mü sattı, X ürün mü sattı onu ayırt edemiyorlar, onu söyleyeyim. Ama satış hacmini biliyorlar gerçekten. Ve şöyle bir durum vardı. Yani baktığım zaman çok farklı mağazalar da var. Onlar da çok deli gibi satış yapıyorlar. Hatta mesela farklı bir, yani bunu söylemek istemiyorum ama siz de araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu illüstrasyonla alakalı, illüstrasyon çizimleriyle alakalı mağazalar inanılmaz satış yapıyor ve hacimleri aylık 50 bin 60 bin lira bandında. Yani sizin karakterinizi çiziyor ve çok da efor sarf etmeden olan bir işlem. Gerçekten yüksek kazançlar elde ediyorlar. Ha, yeni başlayanlar da var aynı kategoride veya bu bahsettiğim önceki kategoride. Ama şu var arkadaşlar, süreklilik ve devamlılık.
Yani başlıyorlar, 2 ürün atıyorlar, 3 ürün atıyorlar, sonra bırakıyorlar ya da reklam veriyorlar ama reklamdan dönüş alamayınca bırakıyorlar. Yani bıraktığınız zaman aslında siz kaybetmiş oluyorsunuz. Bu şekilde Etsy'de gerçekten yüzlerce mağaza var. Yani 3 ürün atıp 5 ürün atıp bırakan mağazalar çok. Ya da şöyle bir şey gördüm. Yurt dışındaki insanların kazancı buradaki elde ettikleri kazançlardan çok çok yüksek olduğu için buraya çok fazla efor sarf etmediklerini gördüm. Örnek vereyim, bir ürün satıyor kullanıcı 100-150 lira bandında diyelim, yani 10 dolar civarı. Kullanıcı belki bundan ayda 5 tane satıyor. O ona çok bir meblağ gözükmüyor. Yani 750 lira onun için çok bir tutar değil. Zaten yani saatlik 15 dolara çalıştığı bir dünyada onun için çok para değil. Ama bizim için gerçekten iyi para olabilir pasif kazanç anlamında. Ve bu şekilde açılan mağazalar bırakıyor. Benim bir diğer gördüğümde, yani burada trik vereceğim size ama mesela bir mağaza düşünün, çok az ürünü var ama çok satıyor. Yani böyle mağazalar da var arkadaşlar. Yani az ürünü var ama gerçekten o yaptığı dijital ürün sürekli insanlar tarafından tercih ediliyor ve bu satışla sonuçlanıyor. Belki reklam maliyeti vardır ama şöyle düşünün arkadaşlar. Örnek vereyim, 10 dolarlık reklam maliyeti var diyelim günlük ama satışı yaklaşık bunun 5-6 katı olabiliyor. Yani yaptığı ürün o şekilde satıyor. Yani biraz dediğim gibi bu dijital platform kısmında araştırmak gerekiyor. Bir de basılabilir olan kısmı var. O kısma önümüzdeki ay inşallah başlayacağız. Yani yaptığımız dijital ürünleri, baskı hallerini burada ya biz Türkiye'de basıp göndereceğiz ya da farklı platformlar var biliyorsunuz, Printify gibi, bu platformlar aracılığıyla gönderebiliriz. Ama bildiğiniz gibi Türkiye'de de kargo firmaları kendini geliştirmeye ve uygun fiyatlı kargo maliyetleri çıkartmaya başladılar. Mesela Shippo bunlardan bir tanesi. Daha denemedim ama büyük ihtimal önümüzdeki dönemde Shippo'yu kullanabiliriz biz de. Tabii ki basılabilir üründe Türkiye'de benim yani uygun fiyat alabileceğim çok yer var. Ve bir ürünü siz sürekli satıyorsanız ve sürekli ondan sipariş geliyorsa, örnek vereyim, ben dijital baskı yapan bir dükkanda bu ürünün tanesini işte 50 liraya ürettirebiliyorsam matbaada veya farklı bir yerde daha fazla adetli alarak çok daha uyguna ürettirebilirim. Bunu da şöyle yapabiliriz. Örnek vereyim, yaptığımız ürünle ilgili biz ayda diyelim ki 50 tane sipariş alıyorsak ve bunun bana maliyeti yani 5000 liraysa ben gidip 5000 liraya çok daha fazlasını ürettirebilirim ve bu şekilde kâra geçebilirim. Tabii ki bunları zamanla göreceğiz. Yani şu an bir başlangıç aşamasındayız. Emekleme dönemi. Şu an dediğim gibi ben bu mağazadan aslında çok fazla kar etmiyorum. Ama bu benim için bir deneme mağazası ve gerçekten ilk başladığım 10 günde satış almam beni mutlu etti. Ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum dostlarım. Şimdi Etsy'ye başlarken ürün listelemeleri bizim için bir maliyet bildiğiniz gibi. Ve bununla ilgili davetiye linki var. Yani davetiye linkinden Davet gönderdiğim takdirde siz de 40 tane ücretsiz listeleme kazanıyorsunuz. Bana da 40 tane ücretsiz listeleme hakkı veriyor. Bu sayede ne oluyor diyeceksiniz. Bu sayede ne oluyor abi? Sen 40 listeleme yaparak mağazanı denemiş oluyorsun. Yani ek bir ücret cebinden çıkmamış oluyor. Bu avantajdan bence faydalanmak isterseniz. Aşağıda bir Google formu koydum arkadaşlar. Oradan mail adresinize girmeniz yeterli. Ben size Etsy üzerinden bir davetiye göndereceğim ve mağaza açılışınızı o şekilde yaparsanız 40 tane ücretsiz listeleme hakkı kazanıyorsunuz, bilginiz olsun. Tabii ki bunu yapıp yapmamak size kalmış. Bunu Google'da aratarak da bulabilirsiniz. Dediğim gibi bana da faydalı olmasını istiyorsanız dostlarım aşağıdaki açıklama bölümündeki formu doldurmanız yeterli. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz dostlarım ve bu tarz videoların devamı için de videoya like atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.